Merhabalar değerli dostlar. Evet, karın ağrısı olmaya devam ediyor dolar, anlıyorum bana gelen yorumlardan. Şimdi hatırlarsanız bir önceki videoda bir uyarıda bulunmuştuk. Uyarı şuydu. Bir ABC dalgası yaşayacağız. Yani 2008 yılından itibaren devam eden 5 dalgalık yükseliş bitti. Bunun arkasından bir ABC dalgası yaşanıyor diye. İşte bu ABC dalgasında önce bir düşüş, sonra ufak bir yükseliş, toparlanma, sonra tekrar bir düşüş olma ihtimali var. Bunu da Dan Levent Üstad'la konuşmuştu. Konuştuğumu da size aktardım. Ama anladım ki hani kafalar biraz karışmış. Yine bu pazar size saat 21'de sanıyorum Dan Levent'le Instagram'dan bir canlı yayın yapacağız. O yüzden not edin yani. Pazar günü Sayın Dan Levent'le bir canlı yayınımız olacak. Harıl harıl çalışıyoruz sorularınıza cevap vermek için. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyelim. Meseleyi biz biraz tersten okuyoruz. Ulusal para cinsinden tasarruflarımızı değerlendirmekten kaçındığımız için sorduğumuz soru dolar ne olacak? Halbuki TL ne olacak diye sormamız lazım. Ancak tabii tasarruflarını TL cinsinden değerlendirmeyenlere benim bir serzenişte bulunmam abesle iştigal olur. Neden? Çünkü 1950'lerin sonundan beri Türk lirası yatırımcısını üzmüş. Yani mesela bir Haşmetli 1958-59 süreci var. Ciddi bir devalüasyon. Yani 1 dolar 2.9 liradan kara borsada 20 liraya falan çıkmış. Hatırlarsanız ben bunu çok defa anlattım. Hepsi de yönetim hatasından kaynaklanıyor. Yani Türkiye'de devalüasyonların hepsi yönetim hatalarından kaynaklanıyor. Yani bir zamanlar önlem almamaktan kaynaklanıyor. Dolayısıyla herkes tabii dolar ne olacak sorusunu soruyor. Sert yükselişler geliyor tarihte. Hemen bu sert yükselişlerin ardından da gevşeme geliyor. Artık bunu ezberledik yani. Overshoot ettiği zaman, yani çok sert yükseldiği zaman döviz geri geliyor. En canlı örnekler 1994. Hatırlayan var mı? Vallahi ben hatırlıyorum. İnanın bakın, Harbiye'den Taksim'e kadar yürüdüm. O yürüyüş esnasında %100 değer kazandı dolar. Şaka yapmıyorum. Sonra ne oldu? Şöyle diyeyim size, o zamandaki parayla söylüyorum, 14 bin liradan 42 bin liraya yükseldi dolar. Şaka değil yani, %300. Ardından da tekrar 20 bin lira falan, 20 bin liralara geri döndü. Hatta ortalama 30 bin lira oldu. Yani o zamanlar panik içerisinde 42 bin liradan falan borcunu kapatmış olanlar ciddi zarar gördü. Onu söyleyeyim. Bankalarda battı. Onu da çok iyi hatırlıyorum. Ardından ne zaman gördük? 2001 krizi. 666 bin liraydı o zamanın parasıyla dolar. Hatırladınız mı?
Ondan sonra Kemal Derviş istifa ediyorum ben galiba falan filan dedi. 1 milyon 777 bin lira oldu. Sonra ne oldu? Ondan sonra yani eski parayla söyleyeyim 1 milyon 190 bin liraya geri düştü. Yani 1.19 oldu 6 tane sıfır atıldıktan sonra. 2007'de aynı şeyi yaşadık. 2018'de aynı şeyi yaşadık. Şimdi de aynı şeyi yaşıyoruz. Yani sert yükselişlerin sonucunda gevşeme gelir. Tabii yani eldeki verilere bakarak bu hızda devam ederse dolar 15 lira olur görürsünüz çok yakında falan diyenler de vardı. Olabilir. Yani onların analizi o. Fakat tarihe bakınca bunun böyle olmadığını görüyoruz. Yani Yalın Alpay'la beraber yazdığımız Olaylarla Türkiye Ekonomisi kitabında da bunu çokça anlatıyoruz. Sayfalar dolusu orada evrak var. 1000'e yakın kaynak eser var. Hatta 1000'den fazla. Bakmanızda fayda var. Yani 5. baskısı oldu geçenlerde. Hatta İktisattan Çıkış kitabında da anlattım ben bunu. Hani geçen sene piyasaya çıktı. 10. baskıyı geçti şu an. Destek yayınlarına da, Hümanist yayınlarına da teşekkür ediyorum. En azından sesimizi sizlere duyurduğu için. Şimdi bir de tabii Dan Levent, Mert Yılmaz gibi kıymetli üstadlara da soruyoruz. Onlar yani tekniği çok iyi biliyorlar. Şimdi Merkez Bankası'nın müdahale edip etmeyeceğini de soran var bana. Şimdi Merkez Bankası'nın politika metinleri bunu anlamak için çok önemli dokümanlar. Mesela Merkez Bankası bana göre şunu diyor. 1. Cari açıkta gözle görülür bir iyileşme olmadıkça. 2. Döviz tevdiat hesaplarında gözle görülür bir çözülme olmadıkça ben döviz alım ihalesi falan açmam. Yani böyle bir program belirlemem diyor. Cari açıkta kalıcı iyileşme ne? Öyle bir önceki ekonomi yönetiminin dediği gibi işte cari fazla verdik falan filan diye övünüyorlar. Tarihte çok cari fazla verdi Türkiye, haberiniz olsun. Ama büyüme ile cari açık arasında bir yapısal ilişki olduğu için ekonomi daralırken cari fazla verdik demenin övünülecek bir tarafı yok. Önemli olan ekonomi büyürken cari fazla veriyor muyuz ya da cari açığı daraltabiliyor muyuz? Merkez Bankası bununla ilgili bazı sinyaller elde ettiğini söylüyor raporlarında. Bakalım göreceğiz. Yani cari açıkta bir iyileşme olup olmadığını anlarsa Merkez Bankası evet ben döviz alım ihalesi açabilirim diyecek. 2. Döviz tevdiat hesaplarında çözülme. Ya ne çözülmesi? Bakın son zamanlarda biraz çözülme oldu, onu kabul ediyorum ama hala 55'e 45. Yani toplam mevduatın %55'i döviz, %45'i Türk lirası. Bir zamanlar %30'ların bile altına inmişti döviz tevdiat hesaplarının oranı. Türk lirasına güven vardı. O zamanlar doğru işler yapıyorduk. Yani bahsettiğim 2010-2013 arası, onu söyleyeyim size. O doğru işlere tekrar geri dönmemiz lazım. Yani Merkez Bankası açıkça söylemek gerekirse acele etmeyecek. Acele etmeyeceği için sizin de yani bunu anlıyor olmanız lazım ki Merkez Bankası'nın herhangi bir şekilde bu konuda acele etme niyeti yok. Evet, tahmin ediyorum ihracatçılardan ısrar gelecek. İhracatçılar diyecek ki ne yapıyorsunuz falan ama döviz alım ihalesi açınca da merak etmeyin döviz yükselmeyecek. Yani ancak döviz alım ihalesi açtım diye döviz eğer yükseliyorsa zaten o zaman Merkez Bankası haklı çıkacak. Niye? Çünkü piyasa gerçekten hazır değilmiş. Yani bu ne cari açık ne de döviz tevdiat hesapları açısından piyasa bir döviz alım ihalesini açık değilmiş. Merkez Bankası almadan ben alayım diye herkes koşturuyorsa demek kırılganlık devam ediyor diye. O yüzden biraz ihracatçıların sabır göstereceğini ya da sabır göstermek zorunda olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi dün bir ara biliyorsunuz döviz yukarı doğru çıktı. Allah dedi millet ne oluyor vesaire diye sabah biraz gevşedi. Şimdi ben size bu videoyu çekerken biraz da yükselmiş gibi gözüküyor ama çok ahım şahım değil. Demin dediğim gibi saygıdeğer Dan Levent'le bu pazar günü yapacağımız video, yani Instagram canlı yayınında, ki bunu paylaşacağım merak etmeyin. Instagram canlı yayınında biz bunları anlatacağız. Yani altın, yurt dışı piyasalar, dolar, ne oluyor burada? Hatta Bitcoin, biraz bunlardan bahsedeceğiz. O yüzden merak etmeyin. Kendisinin bilgilerine danışacağız. Soru sormak isteyen varsa buradan sorabilir. Ben Instagram canlı yayınında bunu yönlendireceğim. Ancak mesela borsa ile ilgili işte kazandırmıyor canım burası kumar alanı falan diyenler de var. Ya arkadaşlar bakın 1990'larda yani güçlü şirketlerde, yani İMKB yüzün içinde kalan, bugün BIST oldu ismi. Bu şirketlerin bazılarından satın alanların yani bugün inanılmaz paralara sahip olduğu gözüküyor. Yani tabii sıkılıp çıkmadılarsa. Dolayısıyla Borsa İstanbul'un kıymetli şirketleri, halka açık olan şirketleri temettüler hariç yani ufak ufak paralarla kendi hisselerinden alanlara büyük kazançlar vermiş. Bir geriye dönüp tarihi incelemekte fayda var. O yüzden hani bilgi sahibi olmadan konuşuyoruz. Çok fikir sahibi oluyoruz. Bunun da altını çizeyim, yanlış işler. Şimdi dünyada bazı enteresan gelişmeler de oluyor. Acaba merkez bankaları biz dijital paraya geçsek mi diyorlar daha fazla. Yani tamamen kağıt parayı ortadan yok edelim.
Ve biz dijital paraya geçelim. Hatta altın standardına bağlayalım diye. Bu da gösteriyor ki dünyada bir yeni normal olacak. Yani yeni bir düzen kurulacak ama bu düzenin tam olarak ne olduğu konusunda kimsenin bir fikri yok. Herkes arbitraj farklılıklarından dolayı büyük sorunlar çıktığını, hem piyasalarda hem reel sektörde hem vatandaşların hayatında büyük sorunlar çıktığını, bunların yan etkilerini fakirlik, fukaralık, sefalet yarattığını kabul ediyor. Düzenini değiştirmek istemiyor. Fakat bazı akıllı insanlar da ya bu böyle gitmez, biz bunu farklı bir yere götürelim diyor. İşte Elon Musk ve arkadaşları ondan sonra Bitcoin ve kripto paralar üzerinden gidiyor. Daha böyle tutucu Avrupalı kafalar da acaba biz büyük banknotları tedavülden kaldırıp altın standardına bağlı yeni bir değiş tokuş mekanizması mı ortaya çıkarsak diyorlar. Tabii bunlar şaşırtıcı değil. Aslında bu 50-60 yıldır konuşulan bir mevzu. Hatta Türkiye'de de Merkez Bankamızın biliyorsunuz bir önceki Merkez Bankası yönetiminin aşırı altın alımı var. Yani sanki böyle Türk lirası altın arasında bir standart yapma çalışması varmış gibi geldi bana. Yani bu sadece hani rezervlerin buharlaşmasını önleyecek bir hareket ya da doları istemiyorum ben işte altına geçiyorum, Amerikalılara kafam bozuldu demek için değil. Bir denemeler var, anlaşılıyor. Yani dünyada bütün merkez bankalarının birbirleriyle konuşarak tartıştığı bir standartlaşma mevzu var. Buna da bakıp göreceğiz ama şu an için kuvvetli para dolar, hemen arkasından gelen euro, diğer paraların pek esamesi okunmuyor. İşte İsviçre frangıydı, Japon yeniydi vesaire, İngiliz sterlini değer kazanıyorlar ama yani insanlar hard currency yani kuvvetli para olarak bu iki para birimini kabul ediyor. Bununla ilgili olarak da hatırlarsanız Sayın Dan Levent ve diğer üstadlarla bazı öngörülerde bulunmuştuk yani paritelerle alakalı. İzlemeye devam edin. Yani yeni izlemeye başlayan arkadaşlar neden bundan bahsetmediniz diyor. Bakın bu teknoloji çok iyi, böyle parmağınızla böyle yaptığınız zaman eski videolar çıkıyor, merak etmeyin. Ya da videoyu eğer internetten direkt olarak laptoptan ya da bilgisayardan seyrediyorsanız böyle bakıyorsunuz, mouse'u böyle hareket ettirdiğiniz zaman eski videolar çıkıyor. Hani bir zahmet hani üşenmeyin. Bakın oralarda zaten anlatmışız. Olmadı Instagram'a girin, orada saygıdeğer Levent'le beraber net bir şekilde anlatmışız. Bir de bunu paylaşmışız. O yüzden yani daha dakika bir gol bir videoları seyreden insanlar niye şundan bahsetmedin, niye bundan bahsetmedin, bak söylemedin ama böyle şeyleri dediği zaman hakikaten gülüyorum. Yani bir geriye dönüp bakıp incelemekte fayda var. Efendim hepinize saygılarımı sunuyorum. Karlı bir sabaha uyandık yine bir önceki videoda olduğu gibi. Şimdi hafif güneş açtı ama bakalım öğleden sonra ne olacak. Hoşça kalın.